Online satış mağazası Beard Market ve Chico T V Avustralya Türk Kanalları platformu sponsorluğunda Avustralya'dan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bültenimiz başlıyor. Bugün on bir Ekim Pazartesi. New South Wales'te karantina şartları kalktı. New South Wales eyaletinin büyük bir kısmında geçerli olan kilitlenme, eyaletin geçen hafta on altı yaş üstü yüzde yetmiş aşılanma hedefine ulaşmasının ardından dün gece yarısı yirmi dört sıfır bir itibariyle sona erdi. Eyalette yüz altı gün boyunca evde kal talimatı kapsamında işletmeler kapanmış, aileler ayrı düşmüş, beş kilometre seyahat sınırlaması uygulanmıştı. Eski Başbakan Gladys Berejiklian tarafından yayınlanan New South Wales yol haritasına göre karantinanın kalkmasıyla bara gitmek, dışarıda yemek yemek, tıraş olmak, sinemada bir film izlemek ve spor salonuna gitmek pazartesi gününden itibaren aşılı eyalet sakinlerinin yapabilecekleri aktivitelerden bazıları olacak. Ayrıca yeni Başbakan Dominic Perrottet hafiflemeleri daha da genişletmiş, ev toplanmalarında izin verilen ziyaretçi sayısını ona, açık havada bir araya gelme sayısını ise otuz kişiye çıkarmıştı. Virgin Australia iç hatlar uçuşunda Covid on dokuz taşıyan yolcu tespit edildi. Güney Avustralya'ya giden Virgin Australia uçağında genç bir yolcunun testi pozitif çıktı. Güney Avustralya Eyaleti Sağlık Yetkilileri tarafından pazar öğleden sonra konuya ilişkin yapılan basın açıklamasında Melbourne Adelaide uçuşunda genç bir yolcuda Covid on dokuz vakası teyit edilerek gencin Adelaide'e geldiğinden beri otelde karantinada tutulduğu ifade edildi. Yaşanan gelişme sonrası tüm yolcu ve mürettebat ekibi için de karantina düzenlemesi uygulanacak. Morrison, New South Wales hükümetiyle uluslararası sınırların açılmasını hızlandırma konusunda görüşmelerde bulunuyor. Başbakan Scott Morrison, eyalette uluslararası sınırların açılmasını beklenenden daha erkene çekmek için New South Wales hükümetiyle birlikte çalıştığını söyledi. Pazartesi New South Wales'te evde kal emirlerinin kaldırılmasından önce yayınlanan bir video mesajında Morrison, küresel pandeminin açtığı zorlu yolu kabul etti ve her seferinde bir adım hayatlarımızı geri alma zamanının geldiğini dile getirdi. Başbakan Morrison, New South Wales Başbakanı Dominic Perrottet ve ben, ev karantinası uygulaması başladığı uluslararası sınırları açma planımızı nasıl hızlandırabileceğimizi tartışıyoruz. New South Wales hükümetinin Kasım ayında uluslararası yolcular için ev karantinasını hızlandırmak istediğini biliyorum ve bu olursa uluslararası sınırların New South Wales'te açılmasını kolaylaştırmak için daha erken hareket edebileceğiz dedi.
Sivil Toplum Kuruluşu'ndan Kolları Sıvayalım, Covid'den Korunalım kampanyası. Avustralya Alevi Bektaşi Federasyonu ve Avustralya Alevi Toplum Konseyi'nin hazırladığı Türkçe Konuşan Toplum için Kolları Sıvayalım, Covid'den Korunalım adını taşıyan bir kampanya başlatıldı. Koronavirüste savaşın ön cephesinde yer alan sağlık görevlileri, yakınlarını kaybedenler, sevdiklerini ölümün kıyısından alanlar ve toplum sağlığını korumayı öncelik kabul eden isimler çekilen video ile konu hakkında düşüncelerini paylaştı. Üç bölümden oluşan kampanyada ilk video on Ekim Pazar günü yayınlandı. Morrison, sosyal medya şirketlerinin anonim yorumlardan sorumlu tutulmasını istiyor. Başbakan Scott Morrison, sosyal medyayı korkakların sarayı olarak nitelendirerek Facebook ve Twitter gibi dijital platformlarının anonim yorumlardan sorumlu tutulması gerektiğini belirtti. Morrison yaptığı açıklamada karalama yapmak için yorumda bulunan kişilerin kimliklerini ortaya çıkarmayan platformların bu yorumlardan sorumlu tutulması gerektiğini söyleyerek sosyal medya insanların kim olduklarını söylemeden insanların hayatlarını mahvettikleri, rencide edici şekilde konuşabildikleri ve cezasız kalabilecekleri bir korkaklık sarayı haline geldi ifadelerini kullandı. Güncel döviz kuru ise şöyle: bir Avustralya doları altı lira elli yedi kuruştan, yetmiş üç Amerikan sentinden ve altmış üç euro sentten işlem gördü. Başkentlerde günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra on altı, Sydney on yedi, Melbourne on beş, Adelaide on sekiz, Brisbane otuz, Perth yirmi bir, Darwin otuz dört, Hobart on dört derece olması bekleniyor. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.